Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle sağlıklı evlilik üzerine konuşacağız. Sağlıklı bir evlilik nasıl olmalıdır? Bu evlilik süresince nelere dikkat edilmelidir? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Şimdi çocukluktaki aileden duygusal olarak ayrılmanın sağlanıp evliliğe tam anlamıyla yatırım yapmak. Böylelikle iki aileyle olan bağlantıların tanımlanması gerekiyor. Ortak değerler üzerinde bir birlik kurarken yine iki kişinin de bağımsızlığına özen göstermesi gerekiyor. Zengin ve gerçekten sağlıklı bir temele dayalı olması gerekiyor ilişkinin. Çocuğu olan aileler için ebeveynliğin getirdiği zor görevlerin göğüslenip bebeğin evliliğe yaptığı etkilerin burada farkındalık kazanması gerekiyor. Herkesin kendi bağımsız alanının kalmasına da yine özen gösterilmesi gerekiyor. Aileyle birlikte geçirilecek vakit ve bizim kendi başımıza, aile içerisinde yine kendi başımıza, kendimize ayırdığımız alan burada önemli. Yaşamda yer alan kaçınılmaz krizlerle yüzleşebilmek ve başa çıkabilmek çok önemli. Zor durumlarda yine evlilik bağının gücünü koruyabilmek, evlilikte mesela çiftlerin farkındalıkları, öfkeleri, çatışmaları ortaya koyabildikleri bir güvenli alan olması gerekiyor. Burada mesela şaka, neşe, yaşanan duygular, sıkıntı ve insanlardan kopmanın engellenmesi şeklinde bazı durumlar yaşanabiliyor aile içerisinde. Yani burada da yine farkındalık gerekiyor ve güvenli bir alan gerekiyor ilişki içerisinde. Ve çiftlerin birbirine sevgi, destek, beğenilme ve bakılma ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Çiftlerin birbirine destek olması gerekiyor. Zamanın getirdiği değişikliklerle yüzleşirken de yine ilk günlerin romantik, ideal imgelerini de canlı tutmak burada çok önemli sağlıklı evlilik açısından. İlişkilere zarar veren yanlışların içinde de en yıpratıcı olanları suçlama. Yani sen her zaman ya da sen hiçbir zaman şeklinde başlayan cümlelerdir. Suçlama doğal olarak savunmayı doğuruyor tabii ki. Ve burada eşinizi suçlamaya başladığınızda o da kendisini savunmaya başlayacaktır. İkincisi de yine aşağılama ve hor görme çiftler arasında kullanılan yargılayıcı dillerdir. Bu tartışmalar sırasında yine karşımızdaki kişiyle dalga geçme, alay etme, küçük düşürme gibi sözler ve bunlara uygun beden hareketlerini yaptığımız zaman ilişki içerisinde yine ilişki zarar görmüş oluyor. Ayrıca bazı işte yüz mimikleri, gözleri devirme, küçümseyerek bakma bu durumu daha da kötüleştirmiş oluyor ve direkt karşıdaki kişi savunmaya geçmiş oluyor.
Şimdi herhangi bir saldırıya maruz kaldığında, yani evlilikte şiddet olduğunda her iki taraftan birisinde kendini savunmaya başlıyor doğal olarak. Bunu da yaptığı zaman, bunu da yaptığı hatayı kabul etmeyerek karşındaki kişinin bu hatayı yapmasına engel olmadığı için onu suçlayarak yapıyor. Yani bu tür durumlar da yaşanabiliyor. Evlilikte şiddet, evlilikte öfke, evlilikte empati eksikliği bunları doğurmuş oluyor zaten. Bu durum karşı tarafında kendini yine savunmasına yol açıyor. Evlilikte öfke nöbeti geçiriyorsa karşıdaki biri, bu sorunun çözümlenmesine de hiçbir şekilde katkısı bulunamıyor. Hani öfkeyle yaklaşırsa kişiler problemlerine ilişki içerisinde sorunun çözülemeyeceği gibi daha da kötüye gitmiş oluyor. Burada yine mesela kendisine kişi duvar örmüş oluyor. Konuşmaya kapalı olmuş oluyor. Problem çözmeye yaklaşmamış oluyor diyelim çiftlerden bir tanesi. Burada yine karşı tarafın savunmaya geçmesi demek burada. Yani empatik dil, etkili dil, etkili dinleme, etkili iletişim kullanılmamasından kaynaklanıyor. Aslında çoğu ilişkideki sağlıksız durumlar bunlara örnek olarak gösterilebilir. İlişkilerde tartışma olmayacak diye bir şey yok tabii ki ama tartışmalar sağlıklı ve yapıcı olması gerekiyor. Tartışılan konular çoğunlukla da net bir çözüme ulaşmayan konular olsa da bakış açılarını biraz farklı pencerelerden değerlendirmek gerekir. Özellikle yeni evlenen çiftlerde mesela eşlerin aileleri tartışma konusu olabiliyor. Ve bu büyük çoğunlukla net bir çözüme ulaşılamayan bir sorun olmuş oluyor aileler arasında. Ancak önemli olan konunun bir çözüme ulaşmasından çok bu tartışmaların nasıl yapılandığı. Yani nereden çıktı bu tartışma? Tartışmanın amacı ne? Neden bu şekilde tartışma oluyor? Bunu önce çözümlemek gerekiyor. İyi giden evliliklerde de yine çiftler tartışmalarını çıkmaza sürüklemek yerine tartıştıkları konu hakkında iletişim kurmayı deneyebilirler. Bu da yine sağlıklı iletişim sağlamakta yardımcı olabilir. Partnerinizin neleri mutlu ettiğini bilmek yine burada çok önemli. Mesela ilişkilerde kişiler çoğu zaman kendilerine yapıldığında mutlu olacakları şeyleri karşısındakine de yapıyor. Kendilerinin istediği bir şeyi partnerine de isteyeceğini düşünebiliyorlar. Hepimiz birbirimizden farklı olabiliyoruz bu konuda. Dolayısıyla sizi mutlu eden bir şey partnerinizi mutlu etmeyebiliyor. Yani öncelikle birbirinizi tanımak çok önemli. Kendinizi tanımak her şeyden önce çok önemli. Sonra karşınızdaki kişiyi iyice tanımak çok önemli. Eğer partnerinizi mutlu eden ve onu gerçekten istediği şeylerin neler olduğunu keşfederseniz ve buna göre davranırsanız ilişkiniz de daha sağlıklı bir hal alacaktır. Tabii burada sadece karşı tarafın değil sizin de ne istediğiniz önemli. Aradaki dengeyi sağlamak çok çok önemli. Sorunları konuşma biçimine gelecek olursak. Şimdi sorunları konuşurken dahi birbirlerine karşı saygılı ve şefkatli yaklaşılması gerekiyor iletişimde. Çünkü kişiler kızgın ve öfkeli olduklarında duyguların etkisi altında kalıyorlar.
Ancak bir ilişkide başarılı olabilmek için kişiler hissettikleri duyguların etkisinde kalmadan davranabilirler. Şimdi duygularını ayarlamayı ve duyguların farkında olmayı bir kere burada sağlamak gerekiyor kişilerin. Eğer duygusal olarak çok fazla üzgün hissediyorlarsa, duygusal bir yoğunluk varsa bir konuyu çözümlemekten önce durup bir düşünmek gerekiyor. O konuyu çözmeye çalışmamak gerekiyor. Çünkü böyle durumlarda karşınızdaki kişiye karşı anlayışlı ve şefkatli davranmak oldukça zordur. Ve sağlıklı düşünmek de zordur aslında. Biraz ara vermek, mola vermek, çok da fazla arayı uzatmadan daha sonraki bir zaman dilimine konuyu çözmek için bırakmak, birazcık ertelemek gerekiyor. Ve bu durumda da dahi kesinlikle partnerinize karşı yargılayıcı bir dille iletişime geçmemeniz gerekiyor. Çünkü yargılayıcı dil her zaman ilişkiyi yıpratıyor. İyi iletişim kurabilmeyi bahsedeyim o zaman. Yargılayıcı dilden bahsetmişken bir ilişkide başarılı olabilmek için iyi bir iletişim kurmak gerekiyor. Şimdi partnerler genellikle duygularını ve düşüncelerini, isteklerini, ihtiyaçlarını açıkça dile getirebilmelidir. Ayrıca iyi bir dinleyici olmak burada çok önemli. İyi bir konuşmacı olmak çok önemli. İyi bir iletişim kurulamadığında kişiler karşısındakileri ve bunların anlamasını beklediği durumu sekteye uğratmış oluyor. Yani diyor ki ben anlatıyorum, beni anlamıyorsun. Bana hiç yardımcı olmuyorsun şeklinde durumlar oluyor. İyi bir iletişim kurulamadığında kişiler karşısındakinin işte bunları anlamasını bekliyor. Ve karşıdaki kişi de anlamayınca öfkelenebiliyor. Agresif bir tutum içine girebiliyor. Az önce de dediğim gibi sen beni anlamıyorsun, zaten beni hiçbir zaman anlamadın şeklinde cümleler olabiliyor çiftler arasında. Burada yine iyi bir iletişim çok önemli. Aranızdaki sevgiyi, aşkı canlı tutmak. Mesela şöyle birlikte zaman geçirmek ilişkiler için önemli bir faktör. Özellikle evlendikten sonra yine çiftler birbirleriyle daha az birlikte vakit geçirebiliyor. Çünkü hayat koşturması, yaşam içinde bulunan yoğun düzeyde çalıştıkları zamanlarda birbirlerine daha az zaman ayırabiliyorlar. Bu da birbirlerine karşı hissettikleri o yoğun duygunun, sevginin zaman içerisinde azaldığını düşündükleri görüyoruz. Yani eşimin bana olan sevgisi azaldı şeklinde bir cümle gelebiliyor mesela. Çiftlerin birlikte iyi vakit geçirmeye ve bunu sıklıkla yapmaya ihtiyaçları oluyor. Randevuleşmek, birlikte vakit geçirmek burada yine çok çok önemli bir nokta. Yani kendinize de vakit ayırmanız gerekiyor. Birbirinizle vakit geçirmek açısından bu süreç yine çok çok önemli. Onay almak, çiftler arasında onay alma süreci. Mutlu evliliklerde çiftler birbirlerinin onayını almadan özellikle önemli konularla ilgili kararlar almıyorlar genelde. Önemli bir karar alırken her iki tarafın da duygularının ve ihtiyaçlarının dengelenmesi gerekiyor.
Partnerler bu konunun diğeri için ne kadar önemli olduğunu ve ne ifade ettiğini anlamalı. Ancak her ikisi de hemfikir olduktan sonra kararlar alınması gerekiyor. Yani sadece karşı tarafın kararıyla değil. Şimdi bunu yaparken de yine her şeyin tek tarafın isteklerine göre yapılmayacağının farkına varması gerekiyor çiftler. Karşılıklı ödünler vererek gerektiğinde anlaşma sağlanmalı. Bu şekilde olmadığı zaman da yine partnerler alınan kararlarla ilgili mutsuzluklar ve şikayetler tabii ki ilişki içerisinde meydana gelmiş oluyor. Ayrı zaman geçirebilmek yine çok önemli. Az önce birlikte zaman geçirmekten bahsetmiştik. Ayrı ayrı zaman geçirmek. Şimdi birlikte zaman geçirmenin önemine değindik ama aynı şekilde partnerinize yalnız kalması için de fırsat vermeniz gerekiyor. Tabii ki kendinize de bu zamanı tanımanız gerekiyor. Partnerlerin birbirlerinden farklı ilgi alanlarının olması sağlıklı bir durum. Kişiler ayrı geçirdikleri zamanlarda yine kendi ilgi alanlarına yönelerek streslerini azaltabilir ve bu şekilde de kendilerini tazeleyebilirler. Ayrıca orada yaşadıkları deneyimleri daha sonra birbirleriyle paylaşabilirler. O günkü gündemlerini, konularını oluşturmuş olurlar, konuşacak konularını. Bu ilişkiyi bir yandan partnerinizi özlemenize ve sizin için ne kadar önemli olduğunu da hatırlamanıza yarayacaktır. Yani ufak tefek kendinize zaman ayırmanız ilişkiyi olumlu açıdan etkileyecektir. Farklılıkları kabul etmek yine çok önemli. Sizi en başta partnerinize çeken özellikler neler? Bir durun düşünün. Bunlar bugün sizi en fazla kızdıran özellikler olabilir bugün. Ya da bu farklılıkların olumlu taraflarına odaklanmak olabilir. Bunların aslında dengeyi bulmanıza yardımcı olarak iyi bir takım olmanızı sağlayan özellikler olduğunu fark edeceksiniz. Bu da farklılıklarınızdan dolayı birbirinizi suçlamak ve onları değiştirmek yerine olduğu gibi kabul etmek durumunu size farklılık olarak kazandırır. Böylelikle yaşadığınız çoğu tartışmanın kaynağının hedefine ulaşmış olursunuz. Yani farklılıkları kabul etmek, farkına varmak, yaşadığınız tartışmaların, ilişkideki problemlerin çözümlenmesinde önemli bir nokta. Sonuçta karşınızdaki kişinin farklılıklarına rağmen sevdiğiniz kişi. Flört döneminde karşınızdaki kişilerin farklılıklarını bilerek evlendiğinizde evlilikte bu farklılıklar ufak bir tartışma sonucu göze batmaya başlar. Ama durup bir üzerine düşündüğümüz zaman, burada farkındalık sağladığımız zaman var olan problemlerin çözümlenmesinde önemli bir nokta olacaktır. Çözümsüz problemler olduğunu kabul ettiğinizde ilişkilerde yaşanan sorunlar kendi aranızda bazen çözümlenemiyor. Uzman desteğine gerek duyuyorsunuz. Burada yine uzman desteği çok önemli. Çift terapisi çok önemli. Çiftlerin aynı fikirde olmadığı bazı konular olabiliyor. Bunu hiçbir şekilde çözemiyorlar aralarında. Burada yine uzman desteği almanız çok çok önemli. Evet, bugün sağlıklı evlilikten bahsettik.
Yine sorularınız olursa sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Maske takın, sosyal mesafeyi koruyun. Ruh sağlığı, beden sağlığı çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.